Türkiye dizi tarihinin en önemli günlük yapımları arasında gösterilen Rüzgarlı Tepe dizisinin sezon finali tarihi belli oldu. Bu tarz içeriklerin devamı için beğeni atarak kanala abone olursanız memnun oluruz. Her bölümüyle 7'den 70'e herkesin beğenisini kazanmayı başaran Rüzgarlı Tepe dizisinin izleyicilerini sevindirecek haber sonunda duyuruldu. Dizinin final yapmasından korkan izleyiciler haberi duyunca çok sevinecekleri aşikardır. Ryan's Pictures ve Unique Film'in yapımcılığını üstlendiği dizinin başrolünde Gökberk Yıldırım, Cemre Arda, Serdar Yusuf Şen, Senapehlivan ve Ezgi Dalgıç'ın yer aldığı Rüzgarlı Tepe dizisi Temmuz 2024 yılının ilk haftasında yayımlanacak 136. bölümüyle sezon finaline gidecektir. Dizinin sezon finaline giderken en az bir başrol karakteriyle yolları ayırabilir. Onu da belirtmek isteriz ki Halil ile Zeynep karakterine hayat veren Gökberk Yıldırım ile Cemre Arda ikinci sezon için anlaşma yaptıkları için diziye kesinlikle veda etmeyecektir. Ömer Baykut ve Bülent Doğan'ın yönetmenliğini üstlendiği dizide her bir karakter özenle seçildiği ve rollerinin hakkını fazlasıyla vermeleri dizinin başarısındaki ana etkendir diyebiliriz. Peki sizce sezon finaline kadar hangi karakter diziye veda edecektir? Video hakkında düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşırsanız memnun oluruz.